Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir.
Get ready.
Yine aynı haritadayız. Daha demin burada bir maç yaptık. sekiz sıfır attılar adamlar bize. Adamlar güzel oynadılardı. Kaybettiydik. O tabii o videoyu atmayacağız. Daha iyi bir maç yapınca. Yo, başka harita, doğru, pardon. Bakayım. Aynen aynen, bu başka harita. Şöyle baktığınız zaman dörde dört yapıyoruz. Bir tane de botlarımız var. Onlar da şu pinglerden anlayabilirsiniz. elli pingde oynayan hiçbir oyuncu yok şu zamana kadar gördüğümde. Mesela yetmişlik gerçek oyuncu olabilir. elli sabit oynayanlar ve aşağısını oynayanlar yüzde doksan dokuz bot oluyorlar. O yüzden güzel bir dörde dörtlük maçımız olacak.
A sky from Momijigara sends her regard.
Bu karakter ok atıyor, tamam. Okumuzu deneyelim.
Round start.
Çık çık çık.
I've marked the target.
Aa, azıcık çekecektik, şey yapmamız, pardon. Şu an çok kötü attım.
Four kills remaining.
Karakterleri bilmediğimiz için tıklayınca gidiliyor zannettim.
Shot.
Kaç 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 kaç.
Shot.
Kişi daha geldi oradan. Bizim adamla beraber oynamam lazım. Sıkıştık abi.
One ally left.
Gördün mü beni?
The Star Core is in my hands.
thirty seconds left. Shot.
Hadi be, ona da bir tane atsam güzel oyun olacaktı ama olmadı. Tamam tamam. Daha farklı kişilerle, yani farklı dediğimde bot olmayan gerçek kişilerle oynadığımız zaman yemin billah bu oyun çok keyifli bir oyun.
Get ready.
Onu test etmiş olduk yani. Ok atmayı da öğrendik. Bak bu, bu ne oluyor, bu ne oluyor bilmiyorum.
The enemy is in my sight.
O tarıyor galiba.
Four kills remaining.
Fall like sakura petals.
One ally left.
O da bomba atıyor. Şu an kasmaya başladı.
Round lost.
Abi beraber oynayalım ya.
Round start.
I've marked the target.
Tamam, güzel bok. Çok güzel yarattım.
Bak oraya bak.
Let the hunt begin.
Aferin, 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 aferin. Okumuzu anladık. Ne oldu lan?
Headshot.
Arkadan geliyor ya. Arkadan geliyor ya. Abi oyun bilmiyorum ya.
Round start.
I've marked the target.
Aynen.
Freezing storm. Four kills remaining.
Burn into ashes.
Burada burada ses var. İki taraftan da geliyorlar.
Headshot.
Gel abi, silah var. Ses verme lan. Tamam güzel. Bari bu eli alalım ya. Bomba kimdeyse tabi. Oğlum nereye çıkmış hiç bakmıyoruz.
thirty seconds left.
Bomba kimde la? Bomba nerede la? Vur onu.
One ally left. Ten seconds left. Round win.
Sonunda be. Son saniye kassa alırdı yani, yakalayamazdım onu.
Round start.
Ya da bilmiyorum.
I've marked the target.
Four kills remaining.
Burn into ashes.
Three kills remaining.
Neredesiniz lan? Gerizekalı bombayla farklı yerlere gidiyor ya. Aptalın evladı ya.
One ally left. thirty seconds left. Round lost.
Ya sesini alıyorum ama oynayamıyorum işte. Bu da beni çok yoruyor.
Round start.
Bu kadar hızlı mı la? Alttan geliyor, alttan geliyor.
Headshot.
I want to see the fallen make.
Ses veriyor, ses.
Four kills remaining.
Adam zannettim ampulmüş ya.
One ally left. Headshot.
Gel. Geldin mi, kimse yok.
The enemy is in my sight.
Geliyor.
Headshot. thirty seconds left.
Buradan geliyor.
Headshot. ten seconds left. Round win.
Tek başıma oynuyorum. Vallahi billahi tek başıma oynuyorum ya. Ace ya, herhalde hepsini ben vurdum. Full armor çek ya. Abi adam akıllı bir ekibe denk gelmiyoruz ki. Adamlara bak on üç, on, on bir gitmiş. Bizimkilere bak beş, dört, dört. Botlar bot bilene bunlarla aynı vurmuş. Bu taraf nereye ki ya? Ben yine bu taraf. Bak şimdi o taraftan el aldım ya, hepsi buraya birikirler.
Round start.
Star Core deployed. One enemy remaining. One kill remaining.
Bomba kuruldu hacı abi la.
I've marked the target.
Headshot.
Eşeklerle oynuyoruz ya. Vallahi billahi eşeklerle oynuyoruz ya.
Star Core recovered. Operation succeeded.
Hadi la, paraları yok la. Vallahi çeviririz ya.
Match point.
Vallahi çeviririz ya. Full her şeyimiz full. Bana baret öneriyor. Önerdiği silah bak. Ya bu X'i var mı bunun bilmiyorum. Gökte ne var diye bir X atsa. Oraya gidiyoruz, orayı vuruyoruz. Oraya gidiyoruz, orayı vuruyoruz ya. Yemin billah tek başına oynayanlara saygım var. Aa burada var. Burada güzel yermiş. Şuradan gelirler. Aa bak orada geliyormuş. Ben bura kapalı diye burada duruyordum daha demin.
Round start. Round lost.
Bu salaklarla anca bu kadar.
Defeat.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kaybettik ama olsun. Güzel bir şeyler yapmaya çalıştık. Umarım keyif almıştırsınızdır. Rip Mesut da M V P oldu. Güzel ekip gelmeyince sıçıp sıvıyoruz. Mesela geçen güzel ekip geldiydi. Keyif alarak oynadıydık. Şimdi kötü ekip geldi. Tek başımıza cırmaladık, durduk. Neyse başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.